İçtima kısmı çok önemlidir. Hangi hallerde gerçek içtima hükmü uygulanır? Gerçek içtima hükmünü uygulanamayacağı durumlar nelerdir? Bileşik suç, zincirleme suç, fikri içtima. Bu durumlarda gerçek içtima hükmü uygulanamaz. Yine keza şunu da ifade edecek olursak, bazı suçlarda zincirleme suç hükmü uygulanmıyordu. Bilmekte fayda var. 4 tane suçta zincirleme suç hükmü uygulanmıyordu. Kasten öldürme, kasten yaralama, yağma ve işkence. Yani ben bir mermiyle iki kişiyi öldürdüm. Çıkardım silahımı, bastım tetiğe. Mermiye falso verdim ben diyelim. Bir mermiyle iki kişiyi öldürdüm. İki ayrı kasten öldürmeden ceza alırım. Bir mermiyle iki kişiyi yaraladım. İki ayrı kasten yaralamadan ceza alırım. Üç kişiye çıkarın lan paraları, sıkarım topuğunuza dedim. Üç kişiye karşı aynı zaman dilimde yağma suçunu işledim. Ya da iki kişiye aynı anda işkence yaptım. İki işkenceden ceza alırım. Kasten öldürme, kasten yaralama, yağma ve işkence. Bu dört suçta gerçek içtima hükmü uygulanır her daim.